Hatay Sosyal, Kültür, Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Hataylı olup İzmir ilinde yüksek öğrenim gören öğrencilere burs vermektedir. Burs başvuruları vakıf merkezine şahsen ya da e-posta yolu ile yapılabilir. E-posta, info et hatayvakfi nokta org nokta tr. Burs başvuru şartları şöyle. Burs başvurusu için, Hataylı olup İzmir'de yüksek öğrenim yapma şartı aranmaktadır. İzmir dışında yüksek öğrenim gören öğrencilerin başvuruları kabul edilmemektedir. Burs başvurusu dışında maddi ya da parasal yardım amacı ile yapılan başvurular kabul edilmemektedir. Başvuru formları vakıf internet sitesinden indirilebilir. Formlar mail yoluyla info et hatayvakfi nokta org nokta tr veya belirtilen tarihler arasında cumartesi günleri saat on üç on beş saatleri arasında vakıf merkezine doğrudan başvurularak teslim edilebilir. Başvuru formunda istenen bilgilerin eksiksiz ve doğru yapılması önemlidir. Yapılan burs başvurusu Ekim ayı sonunda Vakıf Burs Kurulu'nda öğrenciler ile yapılan görüşme sonrası değerlendirilir ve yönetim kuruluna sunulur. Yönetim kurulu burs verilecek öğrencileri karara bağlar. Burs son başvuru tarihi otuz bir Ekim iki bin yirmi dört. Başvuru formuna ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.